Herkese merhaba. Ak Yatırım, Uluslararası Piyasalar ve Araştırma Departmanlarından bugün sizler için sterlin dolar paritesi analizi yapıyoruz. Biliyorsunuz Perşembe günü İngiltere'de seçimler var. Seçimler saat Türkiye saatiyle 12 gibi bitecek. Burada anketler yayınlanacak ve saat 1 gibi ilk seçim sonrası anketler yayınlanıyor İngiltere'de. Exit polls dediğimiz bu anketlerde piyasada yakından takip ediliyor. Çünkü seçim sonucunu resmi olarak yayınlanmadan önce bir durumu göstermiş oluyor. Gerçekten nasıl bir sonuç olabilir diye oldukça tutarlı oluyorlar. Bu da tabii piyasada sterlin dolar paritesinin Türkiye saatiyle işte cuma sabahı 1, 2, 3 gibi o saatlerde de hızlı hareketine neden olacak sonuçlar bunlar. O yüzden yatırımcıların da bu saat ve zaman dilimlerine dikkat etmesi tavsiye olunur. Son görüntü Theresa May'in, yani şu andaki Muhafazakar Parti lideri ve Başbakan Theresa May'in İşçi Partisi lideri karşısında anketlerde %9'a yakın farkla oy potansiyelinin olduğu yönünde, ortalamada %9 önde. Biliyorsunuz iki terör saldırısı yaşadı İngiltere son bir ayda. Bir ay önceki oy potansiyeli farkı %20 idi. %20'lerden %9'lara daraldı. Bu olumsuz diye düşünebilirsiniz ama aslında olumlu. Zaten sterlin dolar paritesinde ekranda gördüğünüz şu yukarı yönlü hareketin bozulmadan devam etmesi nedeni de o. Bu %9, %8'lik fark ideal. Buna biz dar bir çoğunluk diyoruz. Yüksek farklı bir çoğunluk elde edemiyor, dar bir çoğunluk elde ediyor. Nasıl ideal? %9 farklı gelirse hükümete Theresa May hard Brexit durumuna götüremiyor İngiltere. Yani Türkçesi şu, İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılırken elini masaya sert vurarak işte ipleri direkt koparmak, ticari ilişkileri, anlaşmaları olduğu gibi rafa kaldırma potansiyeli olmayacak. Biraz daha yumuşak, ılımlı bir ayrılık olması senaryosu olacaktır. Bu da tabii iki taraf için de karlı. O yüzden piyasada bu %8, %9'luk fark, oy potansiyeli farkı olumlu algılanıyor ve parite yukarı gidiyor. Makro tarafa bakalım. Burada İngiltere'de enflasyon beklentilerinin halen Amerika'ya göre dolar tarafıyla karşılaştırıldığında yukarı yön trendin devam ettirdiğini görüyoruz. Son dönemde ivme artıyor. Bu şu anlama geliyor. Brexit sürecine rağmen İngiliz ekonomisi Amerika'ya göre farklı bir toparlanma ivmesi içinde ve makas sterlin yönünde artıyor. O yüzden temel kuvvetli ve dolar likiditesinde de çok uzun sürede çok aşağılardan likidite artık yukarılarda seyrediyor. Bu da şu anlama geliyor. Dolar kıtlığı yok global ölçekte. Bu da olumlu sterlin dolar paritesi açısından. Piyasa dinamiklerine bakalım. Burada Vadeli piyasalarda sterlinde rekor miktarı short vardı hatırlarsınız Mart aylarında ve çok düşük hedefler söyleniyordu. 1.14'ler, 1.10'lar. O sırada bizim Berk'le çektiğimiz videolarda yukarı hareketin başlayacağı sinyalini vermiştik. Ve hareket başladı. Fakat şimdi piyasa tabii uyandı buna. Bir miktar artık longlar, shortlar longa döndü. Yani artık düşeceğini düşünmüyorlar. Çoğu yatırımcı yani hala shorttalar ama çok büyük bir kapanış oldu. Şuradaki hareketi görüyorsunuz. Devasa bir kapanış oldu. Bu da bize tabii aslında bu sefer olumsuz yönde düşünmemize neden oluyor. Çünkü insanlar durumu fark ettiği için pozisyonlanma biraz daha dengeli hale geldi. Bu da sterlinin yukarı yönlü hareketini çok hızlı değil artık biraz daha yavaş olacağını gösteriyor gibi görünüyor. Biz hala yukarı yön beklemeye devam ediyoruz ama hedeflerimiz belki biraz daha sınırlı, limitli hale gelmiş olabilir. Berk, ne diyorsun? Ne görüyorsun sterlinde? Dolar paritesinde.
Şimdi aslında evet, orta uzun vadede baktığımızda teknik olarak da bir resme bakalım. Geçen hafta web sitesinde paylaşmıştım işte bu muhafazakarların %5'e indiği zaman paritenin nasıl satış yediğini. Şimdi bunu teknik olarak da inceleyeceğiz. Senin dediğin gibi o hafta sonu tekrar May'in %9'la farkı biraz daha açması olumlu yansıyor gibi görünüyor paritede. Perşembe günü olmasının bir avantajı şu, İngiltere'de seçimler Perşembe günü yapılıyor. Gap'li açılış ihtimali azalacak. Yani 12'de sandık kapanıyor ama bir pazar gecesi açılış riskini de bu arada daha minimize etmiş oluyor hafta içi açılması.
Doğru.
Likidite daha fazla. O yüzden volatilite mutlaka olacaktır ama yatırımcılar için daha güzel bir haber bu hafta içi olması. Hafta içi olan seçimleri ben daha çok seviyorum açıkçası. Şimdi baktığımızda seninle ne konuşmuştuk? Haftalık grafiklerde şu yatay sıkışma alanından bahsetmiştik. Bu dipler yükseliyor demiştik ve bu parite burayı kırar. Hatta şuralarda hep hatırlıyorsun haftalık stop koyuyoruz.
Konuştuk.
Bunun aşağısına gelmeyen ki o zaman Fed vardı o hafta. İki Fed öncesiydi galiba, değil mi?
Evet.
Bu yukarı demiştik. Yatay sıkışma alanında kırdı. Ne yaptı? Bulut tepesine kadar geldi. 1.31'e dayandı aslında. 1.30-50'lerden şimdi kısa vadeye göstereceğim. Ne yaptı? Bulut reddetti bunu. Tekrar bir tabana, şu sıkışma alanının tabanına testini gerçekleştirdi. Bak görüyorsun şuradaki buluttaki reddediş, şu bulut tabanına yansar satış önemli. Ama ne oldu ondan sonra? Buradan tekrar alıcılar devreye girmeye başladı. Günlük grafikte bunlar daha net görünüyor. Sıkışma alanı 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalama destek burada. Hem taban hem 200 günlük hareketli ortalama destek olmuş. Bu bizim için kritik olan seviye 1.27.70 seviyeleriydi. Formasyon hedefi hala 1.34.90 olarak korumaya devam ediyor. Şimdi başka bir şeye geleceğim burada. Şu geri çekilme, bize bu haftaki geri çekilme ne kazandırdı? Expanding Triangle, yani genişleyen üçgen kazandırdı. Bu ne demek? 1.27.70'in üstünde kaldığı sürece bunun ben buradan böyle giderek üçgen tabanına doğru hareket etmesini beklerim. Ha, bu üçgen tabanı Test edildiğinde ufak geri çekilmeleri olabilir. Şu tepelerde geri çekilmeleri olabilir ama 1.27.70 kurulduğu sürece ben buradan hala yükselişin devam edeceğini bekliyorum.
Stop loss olarak 1.27.70 diyorsunuz.
27.76 kapanış diyorum. Yani 27.70'i buradan tekrar gelip burada çift dip yapıp, çünkü daha yarın var.
Kapanış.
İşte Perşembe günü de belki biraz daha aşağı stop çalıştırmak için hareket edebilirler. Ama çift dip olur. Burada RSI uyumsuzluk verir. Tekrar kırar geçer yukarı gider. Kısa vadede dün paylaştığım bir yer vardı. Bu sabah güncellemesi attım pardon. 1.29.50 hedefimiz vardı. Oraya dedik. 1.29.50 hedefinden buradan şimdi biraz geri çekilme yapıyoruz. Ne var? Burada kısa vadeli bir düşüş trendi var. Ondan sonra şurada aslında bunu şimdi şu 29.50'yi kaldırayım. Şurada bizim bir fincan kulp formasyonu var bir de. Onu da göstereyim. Bak şu fincan.
Hmm.
Ondan sonra bir de ufak kulbunu yapıyor burada. Yaptı daha doğrusu. Bak bunu da tamamladı. Şimdi bunun üstüne kaldığı sürece bunun yönü tekrar kuvvetli kalmaya devam eder. Şu seviye üstünde kapanışlarda 1.29.10 üzeri kapanışlarda bu kuvvetli kalmaya devam eder ve bizi yukarı taşır. Ne olur hedefler? Onları da söyleyelim. Şuradaki daha önce paylaştığım analizin üstünden gideceğim. 1.29.50, 1.29.90 kısa vadeli hedefler olur 27.70 üzerinde kapadığı sürece.
Hmm.
Ama ben bizim özellikle şu saatlik grafiklere ineceğim burada. Ne önemli? Ne satış getirdi bize geçen hafta? Şu getirdi. Üçlü tepe var burada. Şurada baktığın zaman 3 tane tepe oldu 1.30.50 seviyesinde. Burası kuvvetli bir direnç oldu. Şurası, bunu böyle büyük çizelim. Şurada baktığın zaman şu tepelere dikkat etmekte fayda var. Ben şuradaki tepeler 1.30.50 geçildiği zaman hareketin de devam edeceğini düşünüyorum. 1.34.50 seviyelerine, yani normalde bunun orta vade formasyon hedefi 32-36 arası.
Doğru. Evet.
Ama ben 34.90'da tekrar değerlendiririm bunu.
Aynen.
Formasyon hedefi 34.90 olmasını bekliyorum. Şu seçim baskısı kalktığı zaman, tıpkı İskoç referandumundaki gibi kalktığı zaman ben sterlinin önünün açılacağını düşünüyorum.
Aynen.
Bu Tory'ler işte, yani muhafazakarlar Theresa May'in önderliğinde muhtemelen buradan güçlü çıkar senin dediğin gibi. Benim de beklentim o yönde. Çok büyük fark olmaması dediğim gibi o kadar hard bir Brexit değil. Çünkü iki tarafa da sağduyulu bir yaklaşım isteyecektir tahmin ediyorum. Sterlini yukarı alacaktır ki dolar tarafında da aslında zayıflıklar görülüyor zaten. Biraz da makrosu bozuluyor, onları sen izliyorsun zaten.
Aynen öyle.
Bence yani dün biraz beklenti altı PMI geldi ama o çok etkilemedi. Ona rağmen yukarı almak istiyorlar. Burada bütün senaryo artık veri falan değil. Bence seçim baskısının kalkması ve belirsizliğin azalması.
Ki kesinlikle katılıyorum. Hedefleri de 1.34'te gözden geçirmek de çok doğru bir karar. Çünkü oradaki shortların da yavaş yavaş kapanması aslında bizi de şeye gösteriyor. Yani çok kitlenin yukarı yönü düşürmeye başladığını göstermeye başlıyor.
Ters bir bakış açısıyla, bu contradictory bakış açısıyla çok da aslında olumlu olmamız gerekiyor. Yani şu anda olumluyuz. Trend devam ediyor ama 1.34'ler gibi bir daha düşünmeye başlayacağız. Umarız tabii oralara geldiğinde konuşabiliriz. Stop loss'lara dikkat. Berk'in söylediği stop loss'ları videoyu tekrar izleyerek koymanızı tavsiye edilir.
Aynen.
Çünkü sonuçta seçim haftasındayız ve her türlü olasılık da var. O yüzden zarar keslere dikkat ederek bizim önerilerimizi, şeylerimizi, buradaki tahminlerimizi takip edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
İyi oldu değil mi ya? Bir süre ara vermiştik, geri döndük.
Güzel bir başlangıç oldu bence de.
İnşallah olur. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.